Elli iki, elli üç.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yerel seçimlere ilişkin talimatını verdi. Yük olan değil, yük alanlarla yol yürümeliyiz dedi. Siyasi partilerde yerel seçim hareketliliği sürüyor. AK Parti'de aday belirleme süreci önümüzdeki haftadan itibaren hız kazanacak. Genel merkezde kurulacak komisyonlar aday adaylarıyla görüşüp listelerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan listeye son şeklini verecek. Partinin yetkili kurulları da Yüksek Seçim Kurulu'na sunacak. AK Parti'de deprem bölgesi başta olmak üzere belediye başkanlarının önemli bir bölümünün değişmesi bekleniyor. Kulis bilgilerine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, kurmaylarıyla yaptığı toplantılarda bize yük olan değil, yük alanlarla yol yürümeliyiz. Partinin oyunu artıramayacaksa, faydadan çok zarar getirecekse, dedikodulara konu olacaksa bunlarla bizim işimiz olmaz talimatını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, mevcut belediye başkanlarından değişecek olanlarla da temasa geçeceğiz. Onların gönüllerini alacağız. Siz de bu konuda duyarlı olun. Kırıp dökmeden süreci götürelim. Küskünlüklere yol açmadan, o arkadaşlarımızla görüşerek bunun bir bayrak yarışı olduğunu anlatalım. Seçimlerde de birlikte çalışalım, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan adayların açıklanmaya başlanacağı tarihi duyurmuştu. Yunanistan ziyareti dönüşünde yaptığı açıklamada AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi heyetlerinin görüşmelerinin devam ettiğini söylemiş, on beş Aralık sonrası peyderpey aday açıklamalarımızı yaparız demişti. Öte yandan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de hangi illerde ortak aday çıkarılacağı hakkında açıklamalarda bulunmuştu. Cumhur İttifakı olarak milletimize güveniyoruz. Belediye başkan adaylarımızın isimlendirilmesi de kısa sürede yapılacak. Büyük şehirlerin tamamında Cumhur İttifakı olarak adaylarımız ortak olacak. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı otuz bir Mart seçimlerine damga vuracak ifadesini kullanmıştı.
Yüz on iki.